Evet canlarım, bu ikinci ek tercihlerle ilgili puanlamalar yapıldı. Normalde bununla ilgili bir video çekmeyi düşünmüyordum ama baktım çokça konuşulan edilen şeyler var arkadaşlar bununla ilgili. Öğrencilerin farklı soruları var. Puanı AYT'si iyi olduğu halde TYT'den 149'a takıldığından dolayı arkadaşlar hesaplanmayan arkadaşlarımız var. Tabii ki bu bir kuraldır, bu bir kaidedir arkadaşlar. Çünkü 140 ile 150 arası dediler. Diğer türlü de AYT'de de 170 ile 180 arası demişlerdi arkadaşlar. Yani ona göre hesaplayacaklar tabii ki. Yani burada ufak bir haksızlık görünüyor mu? Olabilir. Görüntüde olabilir olsa bile arkadaşlar. Neticede bir sıralama var. Ona göre yapmak zorundalar. Şimdi hesaplamalarınız yapıldı. Bundan sonra arkadaşlar kural kaideler yine değişmiyor. Yani bir bölümün kontenjanı arkadaşlar dolmadıysa, tamam mı? Oranın puanı yoktur. Orayı herkes tercih edebilir. Eğer baraja takılmıyorsa arkadaşımız. Bir bölümün kontenjanı dolduysa evet oradaki puana bakacaksınız. Sizin puanınız oranın puanından düşükse arkadaşlar ek tercihte, yani ikinci ek tercihte o bölümü, o yeri tercih edemeyeceksiniz. Yani barajların da <clears throat> düşürülmesini beklemeyin işte. Mühendisliktir, öğretmenliktir falan. Arkadaşlar bunlar düşürülmeyecek. Aynen kalacak. Bu süreçle beraber tabii tekrar bir hummalı bir çalışma içerisine gireceksiniz. Bununla beraber yarın bir gün artık tercih kılavuzuyla beraber, çünkü bugün kayıtlar bitiyor zannımca arkadaşlar. Ondan sonra tekrar bir boşluklar belli olacak. Ona göre arkadaşlar tekrar kılavuzun yayınlanmasıyla beraber o boşlukları tercih edeceksiniz. Yani sabırla beklediniz. Bundan sonra da arkadaşlar sabırla bekleyeceksiniz. Yani ufak tefek sorularınız olursa elimden geldiği kadar sizlere arkadaşlar yardımcı olmaya çalışırım. Tabii her sorunuza cevap veremeyebilirim. Çünkü arkadaşlar sıkça sorular, çok soru da sorulabiliyor. Bunun yanında da işimizin el verdiği müddetçe cevap verebiliriz. Ama kural kaideler arkadaşlar değişmiyor. Bir üçüncüsü de arkadaşlar, eğer gidemezseniz, bir yere yerleşemezseniz sakın ola sakın çok fazla üzülmenize bence gerek yok. Bence gerek yok arkadaşlar. Çünkü şunun şurasında bir sonraki sınavı arkadaşlar Ekim ayı içerisindesiniz. Ekim ayı içerisinde olduğunuz için bir sonraki sınavınız arkadaşlar bakıyorsunuz Haziran, Temmuz gelivermiş 7-8 ay, 8 ay sonra tekrar arkadaşlar sınava gireceksiniz. Bundan dolayı da aşırı üzülmenize falan da bence gerek yok. İşte sırf bir yere girmiş olmak için de arkadaşlar bir tercihte bulunmamanızı tavsiye ederim. İstediğiniz bölümlerde açık varsa, istediğiniz kontenjanlarda açık varsa arkadaşlar buraları yazın. Bölümü istiyorsunuzdur. Mesela atıyorum matematik bölümüdür, fizik bölümüdür, kimya bölümüdür.
İstiyorsunuzdur. Girebilirsiniz arkadaşlar. Yani ben yine söylüyorum. Yani matematik bölümü tercih edecek arkadaşlarımız eğer seviyorlarsa yazabilirler. İşsiz mi kalırım? Bence kalmazsınız arkadaşlar. Matematik bölümü mezunu olan bir arkadaşımızın işsiz kalabileceğini ben düşünmüyorum arkadaşlar. Yani bununla ilgili tekrar mesleklerle ilgili bence ufak tefek bir araştırma yapın. Bu araştırma neticesinde arkadaşlar ek tercihinizi kullanın derim. Hissiyatlarınıza göre şey yapmayın arkadaşlar. Üniversiteye girmek zor bir şey değil. Bu sene baraja takılan arkadaşımız seneye çok büyük ihtimalle baraja takılmaz diye düşünüyorum arkadaşlar. Hepiniz için hayırlı olmasını temenni ediyorum. Dediğim gibi bakalım kılavuzlar yayınlanacak. İstediğiniz bölümlerle ilgili açıklar var mı yok mu onu göreceksiniz. Ondan sonra sizlerle beraber tekrar görüşürüz diye umut ediyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.